Merhaba arkadaşlar, ben Stain. Bugün harika yarışmalarında sizlerle beraber bir tane video hazırladım. 3-4 gündür bir video atamıyoruz. Sürekli canlı yayın yapıyoruz savaşlar falan olduğu için. Bunları da canlı canlı paylaşıyorum. Şöyle havalandık. Gidiyoruz ufaktan. Şöyle harika yarışmalarda ilk defa gerçekten güzel bir şekilde bir karşılaşma yaşadık. Krallık 23. Bu arkadaşlarla eşleştik. Şöyle göstereyim. 389 milyona 395 milyon 6 milyon bir kudret farkları var. Mutluyum, huzurluyum. Çünkü genelde kendi krallığımızda globaller olarak eşleştiğimiz için işte biz 300 oluyoruz, onlar 20 oluyor. Biz işte 400 M oluyoruz, onlar 60 M oluyor. Hep böyle garip garip kudret farkları da geliyordu. Şimdi artık düzeldi. Şu şekilde 30'a 30 bence gayet dolu dolu bir savaş olacak. Yensek de kaybetsek de kazansak da, gerçi yensek de kaybetsek ikisi aynı şey ama kazansak da yine de zevkli olması bizim için daha önemli diyorum ama inşallah yeneriz diye şey yapayım. Biz varalım, savaş başladığı zaman hemen tekrardan devam edeyim. Evet, son 5 saniyemiz. Direkt korkusuz anıta ilerleyeceğim. Bizimkiler zaten geriden alacak. Şöyle geldik. Oradan yürüsün. Direkt ileri gelelim. Bizimkiler zaten böyle gördüğünüz üzere ufaktan ufaktan böyle aşağı doğru gelecek. Buralar alırken ben de buradan direkt dalayım. Rakip olursa savaşacağız. Ki olacaktır. Adamların ortadaki <laughs> şey, adamların önündeki anıta gidiyoruz yani. İnşallah parçalamazlar hocam. İnşallah sağ kalırız. Yolda da varsa keseceğim bir şeyler de. 3 seviye burada var. Aslında onu alabilirim. Çok lazım oluyor. Çok etki de oluyor aslında bakarsan. Çünkü aldığınız ürün oyun sonuna kadar devam ediyor. Siz atmadığınız sürece veya değiştirmediğiniz sürece devam ediyor. O şekilde yaparsam güzel olur. Oyun sonuna kadar üzerinde bir buff olmuş olur. Güzel bir şey atarsa tabii ki. Şimdi bir yeri ufaktan aldık. Puan devam ediyor. Onlar da bir şeyler aldı. Çok çekişmeli olacak zaten de. Şimdi oraya gelen var mı benimle? Gelen var. Neyse 3 seviyeye gittiler zaten. Buradan gelen var mı? Bir tık bir tık az kişi geliyor buraya. Güzel abi. Şuradaki 3 seviyeyi buraya alıp keserim. Ben az geliyor demiştim değil mi? Maşallah dediğimiz 3 günde yaşamıyor hocam. Şöyle 3 seviyeye gidiyor onlar da. Şuradaki 3 seviyeyi de ben kesersem güzel olur tabii yetişebilirsek. Atlar hızlı geldi de biz yavaş gidiyoruz maalesef. İşte atların avantajı hız. Mızraklı okçu var. Bunlara karşı biz de aynı şekildeyiz. Hocam ben direkt şuraya gidersem mükemmel olur. Eğer kimse gitmiyorsa.
Tabii ben gidiyorum ya, sen de gidersin hocam, değil mi? Şimdiye kadar gitmedin. Evet, yakınlaştırmanın zamanı geldi artık. Bu kim? Okçuymuş. Şurada bir kapışma dönebilir. Şurayı sıkıştırırsak, şunun önünü kesersek kim bu? Kılıçlı. Şuradan önünü kesersek dedim de burası kalabalık. Burası bir intihar olur şu an. Şuraya girersek bunların gelmesi bunlar için daha zor olur. Direkt buraya. Bunlar kim abi? Şöyle önüne atlayabilirim. Bizimkiler onları kovalarken. Direkt önlerine atlayabilirim. Yakaladım mızraklıyı. Tamam, süper. Okçu mızraklı. Sıkıntı yok. Avantajlıyımdır. Avantajlıyımdır. Hiç sıkıntı yok. Okçuyu da yakaladık o arada. Süper abi. Tamam, burayı alalım. Burada var mı 3 seviye bir ürün alacağımız bir yer? Şu anlık yok. Burayı tutarsak güzel. Puan olarak da 30 puan öndeyiz. Bir tane kule fazla almışız. Buradan bize doğru gelecekler. Burayı alalım abi. Karşıların problem yok. Dağıtırım hatta orayı. Canları zaten az. Yetişemezler bize. Ha, benim acilen ürün almam lazım. Tamam, burayı aldık, süper. Destek. Kaçmasa. Kaçmasa burayı da alırım. Tamam. Haydi yiğidim, burası bende. Yakaladık seni. Mulan'ı güzel gibi. Mulan'ı bayağı güzel. Mulan'ı bayağı güzel. Skill atarsam bir yok etmem lazım bunu. Tamam, süperiz. Aldık ama bayağı hasar verdi. Burada bir lüve varmış. Neyse onu kesin abi, ben bunu alayım hayrınıza. Ama buraya girdik. Bizimkilere bir destek atarız. Ondan sonra zaten ölür. Strateji hasarı, yenilmezliği aldı Richard. Bir yenilmezlik daha var. Okuyamıyorum. Abi bundan Mulan alsın idareten. Stratejiye gerek yok şu anda. Buradan biri geliyor buraya doğru da. Ben şuradan buraya gidersem süper olur. Hem buraya alırım hem de 3 seviye diyecektim ama sanki 3 seviye bizimkiler alıyor gibi. Alacaktır yani. Evet, aldılar. Dediğimiz gibi Miyamoto geldi. Miyamoto'ya dönüyoruz. Yukarıdan sağlam bir destek geldi adamlara. Biz de Miyamoto'yu kıstırırsak kısa vadede bizim adamları çok rahatlatırız. Tamam, Miyamoto'yu hadi abi. Miyamoto'yu tuttuk. Tamam, biz burada... Oha. Adam ordu büyüklüğü basmış. Adam ordu büyüklüğü basmış reis. 140 küsür K. Verebildiğimiz hasarı verelim. İçimiz rahat etsin.
Bir 70K'sını öldürdük. Güzel abi. 70K'sını aldık 140K'dan yarı yarıya indirdik. Hiç yoktan iyidir. Zaten ölecektik. Gelirken şuradan rünlere bakalım. Yolda en azından rünlere bir bakalım. Ha, burada 3 seviye rün var. Bunları toplamamız lazım. Evet, şurada sağlam bir kapış var. Onlardan da geliyorlar. Biz de geliyoruz. Şu 3 seviyeyi kesersem biraz destek alayım, ona göre savaşa gireyim. Yoksa rünsüz sıkıntı. Onlar rün alıp geliyorlar. Buradan direkt dalarım ben buraya. Bak buraya direkt dalarım. Bir tanesinin okçusu bayağı iyiydi bu arada. Miyamoto'su da güzeldi. Antisi olmamız tam 140K ordu büyüklüğü basmış. Biz buff basmadık. Yeneriz diye zaten. Yeniyoruz da. Şöyle yenilmezliğin bir tanesini daha Mulan'ı alalım abi. Kudret direnci kaç seviye? 2 seviye. Şu kudret direncini de Mulan'ı alalım. Bir tane direnç olsun. Richard'a da biraz şey yaparsak. Şurada sıkıntı olan Mulan'a. Oo. Ben orayı görmedim hocam. Ama yapacak bir şey yok. Yine de girdik. Richard'ı bitirdik. Okçuyu bitirmek üzereyiz. Hocam sen de yetiş. Şöyle bir hasarı atalım. Bu yok olsun. Süvari sıkıntı. Süvari de kesiyoruz bu arada. Abi adamın Miyamoto'su çok güzeldi. Az öncekinin. Bunun sanırım okçusu iyi olan buydu. Richard canım dalsan. Heh. Evet, Mulan pert. Adamın şeyi merak ediyorum ya. 5 yıldızla ne koydu buna? Richard devam ediyor bu arada Miyamoto'ya karşı. Richard da gitti. Evet, şurayı kaybediyoruz. Bizden birileri geldi ama adam o Miyamoto ise sıkıntı değilmiş. Tamam, okey. Burayı koruyacağız. Burası toparlanıyor. Buraya bir daha meydan savaşına gireceğiz abi. Az önce çok kalabalığa girdik. Abi Leonidas kılıçlı. Reis dayan daha. Dayan da ben şuna bir gireyim reis. Tüh, yetişemedik. Yine bak o adam geldi bak. Onun okçusu geldi yine. Adamın okçusu sağlam da biz de az değiliz hocam. Ama sağlam. Bu adam tınlamadı beni. Neden yardım etmedin? Ha, sonradan aklı başına geldi. Haydi bir tane skill atsam güzeldi.
Tamam, bunu alırız. Direkt vur abi 7'deyken. Zaten destek geliyor. Sen kimsin abi? Süvari. Sen gelemedin değil mi bana? Ama ben sana geleceğim. Evet, buna da geldik. Kalan son kan damlalarımız ama benim burada ölmem lazım artık bence. Ölürsem süper olur. Bunu alalım bari. Boş kalmaktansa. Alamadık. Abi kudret hasarı. Yenilmezlik bari. Bari yenilmezlik. Aldım. Kimsin sen? Sen kılıçlısın. Bundan sana dalamam. Ama bizim Miyamoto seni... Miyamoto diyorum şey. Süvari var mı? Abi giremem ki zaten bir damla canım var. Bari 2-3 tane hasar ver. Ya vur abi, tamam sen vur. Miyamoto geliyor. Zaten oradan yok ediyorlar. Alttan kim geliyor bunlara? Nito geldim kardeşim. Yetiştim. Dayan. Gerçi siz burayı hallediyorsunuz. Ben direkt buradan giriyorum abi. Burada bayağı şeydi vardı. Kılıçlı vardı. Ben şuraya bir desteğe girersem iyi. Emre hocam selam sana da. Krallık 23'ten. Abi şurada bir mevzu dönüyor. Ama kalabalıklar. Şimdi ben buraya girersem intihar. Girmesen hocam. Benim yemiyor çünkü okçuyum. Dal ulan. Abi niye bana fokussunuz bu arada? Mecburen döneceğim sana reis. Yapacak bir şeyim yoktu. Bir skill atayım. Abi çok kötü yakalanıyoruz ya. Bizimkilere yardıma gidiyorum. Onlar başka yere dönünce bir anda. Samsun Limanı'nda bu arada savaş varmış.
Evet. Ana merkez İmparatorluk Arenası'nda şu anda biz aldık. Zaten herkes full focus buraya. Buraya aldık. 325-25 puanla ilerliyoruz. Gelen kim abi? Birileri geliyor. Gelsin bakalım. Burada bir savaş dönüyor. Kılıç dışına dalarım abi. Kılıç dışına hepsine girerim. Yeter ki kılıçlı olmasın Richard'la. Bu adamın sağ... Bu adam mıydı ya? Bu adamın sağlamdı abi Mulan'ı. Bizde Mulan'ımız var zannediyoruz. Adamı kaç kişi kovalıyoruz ya. Tamam o gitti. Buna dal bakalım şimdi. Hadi Mulan. Abi süvari burada. İkinci komp süvari çok mantıklı abi. Çok hızlı gidiyor. Şuradan da adamlar geliyor. Çift al bakayım. Şu tam Mulan'lık. Ama yine de gireriz. Sayımız fazla. Şuradan kim geliyor? Bunlara da girerim bu arada. Direkt karşılarım hatta. Oo. Oo. Çok iyi. Beyler yardım. Tekrar gir. Richard'ı şehit ettik. Ben ne bileyim abi onun geleceğini. Adam sağlam vuruyor. Baksana. Ama skill atarsam yamulturuz. Tamam süper abi. Hasara devam, hasara devam, hasara devam. Bitir onu. Süper abi. Bunu da bitir. Abi geldiler. Abi geldiler. Abi. Şöyle Richard da gelsin hemen. Abi galiba bu sefer onlar alacak. Puan 220'ye 205 yaklaştılar ama 11 dakikada bayağı bastırırlarsa, etrafı alırlarsa iş sıkıntıya girebilir. Ama burayı vermememiz lazım kesinlikle. Şu an burayı bayağı doldurdular. Tek başıma girmem çok mümkün değil. Acayip destek lazım hem de. Burada kim geliyor abi? Leon. Eyt be aslan ya. Leon'la beraber girersek, ah bir de Mulan yetişse. Bir de Mulan yetişse çok güzel gireriz de. Leon girecek. Leon'un kompları da sağlam. Abi şuna gireriz direkt.
Emin olamadı. Gireyim mi girmeyeyim mi diye. Reis sen gitsen de alınmam bu arada. Haydi hocam. Tamam, Mulan'ım geldi. Haydi hocam. Şurada bir Miyamoto var. Mulan onu tutarsa Richard burada şu an dayanıyor hocam. Bayağı dayandık. Bayağı dayandık. Mulan kesti burayı. Bunu almamız lazım. Nito da geldi. Şunu vermememiz lazım abi, şu süvariyi. Mulan'a acil skill atmam lazım. Hah. Güzel, güzel, güzel ama iyiler abi, ama iyiler abi. Şunu alın be reis. Bırakın orayı. Şunu alın acı. Bunlar gelemeden. Şu ürünleri çok iyi oluyor. Adamlar iyi geldi. Bir kere de iyi geldi. Ama şu ortayı vermememiz lazım. Puan farkı kolay kolay kapanmaz ama Allah ürünleri ne varsa. Evet geldik abi. Mızraklı olarak burada süvari var mı herhangi bir tane? Süvari varsa direkt saldırsam mantıklı. Süvari de şansım azmış ya. Miyamoto'ya da dalamam ki mızraklıyla. Okçu var, bari okçuya gideyim ben. Reis kimden kaçıyorsun? Bu kim? Abi kılıçlı bu da. Okçuya gir. Hadi Mulan'ım. Tamam, Miyamoto girdi. Mulan da geliyor. Mulan da girsin. Tamam, bunu buraya alırsak abi şansları kalmadı ya pek fazla. Abi güzel güzel kılıçlı var. Güzel kılıçlı var. Şunu çok güzel değerlendirebilirim. Güzel kılıçlı var bu arada. Bir karambole girdik ama hayırlısı. Dağıtıyoruz şu anda. Direkt Miyamoto Focus. Miyamoto Focus. Onu da yakalarsak skillimiz geliyor. Güzel bir skill. 65K'da vurduk. Gerçi millet de vuruyor bizden de. İyi, güzel eritiyoruz. Bizim Mulan bu sefer hakkını veriyor. Bu sefer oluyor hocam. Mızraklıya da geçir. Burayı aldıysak okey abi. Hiç sıkıntı yok. Şuna da bir vur hocam. Ne yapıyor burada? Tamam, o da yok oldu. Destek kuvvet.
Şu Mulan, abi şu Mulan sağlam Mulan mıydı? Galiba oydu. Josephine, hemen Josephine, hemen Josephine. Mulan iyi bereketliydi ya bu sefer. Ama artık yolcu. Hocam süvarisin sen vur, ben de arkadan mızraklıyla geleyim buna. Dayanabildiğin kadar da biz burada bir tık zorlanacağız gibi. Destek geliyor mu? Geliyor. Ama bununki de abi okçuya dayanamıyoruz ya. Benim bu komp çok iyi değil zaten de. Yine de dayanamıyoruz. Tamam, benimki gitti. Hocam şunlar bayağı haddini aştı bu arada. Ben Mulan'la şuna bir gireyim artık. Bitmek üzereler gerçi de. Aha onlar da geliyor. Bayağı kalabalık oldular. Yine zorluyorlar da hocam nereye zorluyorsun? Yani puan farkı neredeyse 2 katına çıkmış. 4 dakika var. Yine de ben desteğe geleyim hacı. Hocam Joker burada. Ama yapacak bir şey yok. Girdik. En azından tutabildiğimiz kadar burayı tutacağız. Çok hızlı eriyor şeyim ya. Çok hızlı eridi. Bu kadar Miyamoto'nun arasında erimemesi lazım. Mulan'ı güzelmiş. Mızraklı da yetişti. Tamam bu gidiyor artık zaten. Buna vurmaya gerek yok. Biz gidene kadar zaten biter. Şu bölgeye bir dalalım hocam. Şu da bitmek üzere. Helal ben Nito. Lan 4 kişiye karşı dayanıyor da helal olsun. Abi şuna dalma. Burada okçu varsa hatta okçuya dal mümkünse. Piyadeye girme. Gittim bunlar. Miyamoto kaldı. Mecburen ona da vuracağız. İyi, en azından burada bizde kaldı. Abi puan farkını güzel açtık. Şimdilik iyi durumdayız. Yukarıdan geliyorlar. Tamam, bizim Miyamoto da geliyor. Problem yok. Bura bizde ya artık. Büyük ihtimal şu ekiple vermeyiz burayı. Bunlar etrafı toparlamaya çalışıyor şu anda.
Desteğe geldik abi. Destek destek destek. Kılıçlı çok fazla. Okçu ve kılıçlı. Okçuya dalayım ben. Destek abi. Tamam, okçu gitti. Şimdi mızraklıya dalayım. Kılıçlıyla uğraşamayız şu anda. Haydi yiğidim. Tam mulanlık yer. Okçular gelmediği sürece. 20'ye attı valla. Hadi Mulan ben nerede kaldın ya? Leon yettim kardeşim da. Çok şey yapamadım herhalde, yetişemedik ya. Leon iyi tuttu orayı. Haydi. Buraya bir girerim de. Nito'yu abi, Nito'yu da şey yaptılar ya, bayağı sıkıştırdılar. Fakat tam toplanacak yer şu anda burası. Temizle baba, temizle baba. Gir, ben de girdim, sen de gir. Bırakma abi, ölelim ama en azından içeri sokmayalım şunları. İçeri sokmayalım abi. Temizlik yap şuralara bir. Ben de yok oldum da bir iki tane de aradan gitti vallahi. Baksana abi, tam toplamalık yer şu anda. Evet abi. Gerekirse intihar ettik ama vermedik yine de. 511.000 puana 328.000 Krallık 23'teki arkadaşlarım da eline sağlık. Mücadele güzeldi de bir yerden tam böyle toplu gelemediler. Aslında gelseler çok sağlam mücadele oluyor. Bir ara bir şey kaptığı için biz orada bir puan farkını açtık. İki tarafın da eline sağlık. Teşekkür ederiz şimdiden. 61 puanla 60 kişiden 7. olmuşuz. İyidir hocam. Hiç yoktan. Video izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Herkese iyi oyunlar dilerim.